bir.
Başla.
Başladı beyler. Go.
Gel sola gel, sola gel, sola gel benimle, sola gel benimle.
Go, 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 go.
Gel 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 gel. Kafanı gösterme, kafanı gösterme.
Tam burası güzel, burası güzel.
Bekle, hayır bur- burası güzel değil.
Burası Beyler adama bırak, adama bırak, adama bırak.
Çok çok kolay flankleniriz. Bekle, bekle, bekle. Burası güzel değil.
Alex gel yanıma.
Bekle.
Bari gel, bari gel, bari.
Tamam bunları bunları şey yaparız burada, funnel'larız burada. Soldan devam et, soldan devam et, soldan devam et. Şöyle gel, şöyle gel. Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal.
Gitme git.
Ne amına koyayım ya, nereye ya?
Gitme, gitme bak. Burada, burada kal, burada kal. O, o kadar gitme.
Kanka ne yapıyorsun?
Paplama, paplama. Paplama gerek yok, paplama. Sıkıntı yok. Çok kolay funnel'layacağız bunları. Çok kolay funnel'layacağız bunları.
Sıkma sıkma.
Sıkmayın beyler, sıkmayın.
Paplama, paplama. Ben, ben dediğim zaman paplayacaksınız. Geliyorlar biliyorum. Reload'layın, paplamayın. Reload'layın, paplamayın.
Bekleyin, hazırda bekleyin.
Herkes hazır mı? Gel gel gel. Şu, şu öndeki end'e gideceğiz. Gel gel gel. Hızlı olun.
Sö- Söyleyince sıkın, söyleyince sıkın.
Hızlı olun, paplamayın. Hızlı olun, pap yemeyin. Sakın pap yemeyin. Gel. Gel gel gel. İleri gel, ileri gel, ileri gel. Gel tekrar ileri gel.
Kanka çok kötü.
Bu burada pap yiyeceğiz. Be tamam sıkıntı yok. Gel şu ende gel. Şu ende gel. Şu ende gel.
Adamların reload'u bitti.
Bak adamlar papladı. Bizde ölen yok. Push şimdi. Push şimdi. Adamların papı yok adamların. Papı yok. Clamplılar. Pap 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 pap. Arkada heal'layın. Arkada heal'layın. Arkada heal'layın. Güzel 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 güzel.
Düşen yok, düşen yok.
Ölen olmasın.
Bizde düşen yok. Yok edeceğiz, yok edeceğiz, yok edeceğiz. Devam et, devam et, devam et, devam et. Solda
Minin, minin geliyor.
Kanka ben düşeceğim, ben düşeceğim.
savaşın, solda savaşın. Sol sol taraf.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Lock in, lock in. Sol taraf. Kilitleyin.
Kaldır beni Furkan. Furkan, Furkan.
Kim geliyor?
Burada savaşmanız lazım. Burada iyi savaşmanız lazım. Hadi oğlum. Alacağız, alacağız. Yine yok ediyoruz. Yine yok ediyoruz. Yine yok ediyoruz. Devam edin. Devam edin. Devam edin. Devam edin bak.
Furkan sağ açıldı, Furkan sağ açıldı.
Arkada çoklar. Arkada çoklar. Güzel güzel güzel.
Öldüler, öldüler, öldüler.
Devam ediyoruz. Devam et. Devam et. Devam et. Heal'la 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 heal'la.
Hile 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 hile.
Heal'la heal'la heal'la.
Bandaj yok.
Heal'la bizi. Heal'la bizi.
Koru beni, koru beni. O- Umut koru beni, Umut koru.
Hızlı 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 hızlı. Beni niye lootluyorsun oğlum?
Furkan koru beni.
Bandaj yok, bandaj yok.
Beni neden lootladın? Ha tamam tamam tamam. Devam et devam et devam et. Kazanıyorsun kazanıyorsun kazanıyorsun.
Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni.
Meleğe git. Meleğe git meleğe git meleğe git. Aldınız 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 aldınız. Kazandık kazandık.
Geride kalmayın, geride kalmayın hadi.
Çok güzel, çok güzel. Devam edin, devam edin, devam edin. O crossbow'u indir. O crossbow'u indir. Hadi oğlum alırsın onu. Hadi oğlum alırsın onu. Hadi oğlum alırsın onu. Devam et,
Bahri heal, Bahri heal,
Aldık,
devam et, devam et. O adamı yalnız bırakma.
Bahri heal, Bahri.
O crossbow'u işte bu.
aldık, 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 indir. Son bu kaldı.
İşte bu. Bitti. Bitti. Lootlayın.
Loot.
Heal'lamadan önce lootlayın. Heal'lamadan önce lootlayın. Be- o kadar. O kadar.
Lootlayın, çabuk lootlayın.
Heal'lamadan önce lootlayın.
Çabuk loot.
Heal'lamadan önce lootlayın. Her hepsini lootlayın. Bu kadar işte. Kolay ve basit he. Kolay ve basit he. Nasıl döndürdük gördün mü? Kolay ve basit. Kolay ve basit. Kolay ve basit. He he herkes herkes bunu desin. Kolay ve basit değil. Kolay ve basit. Kolay ve basit.
Beni de bir heal'lasaydınız ya be.
Lunarian Army'yi nasıl indirdik oğlum? Nasıl indirdik oğlum? İşte bu kadar.
Kanka beni bir loot ama şey heal'lasaydınız ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Öldürecek, bize geliyor, bize kalacak.
Oo benim kafa uçtu. Benim kafa uçtu.
Heal'la heal'la heal'la. Şu an heal'lamanız lazım. Şu an heal'lamanız lazım.
Arkada kalıyorlar.
Herkesi heal'lamanız lazım.
Benim beni bir heal'lasanıza ya.
Bana yardım, bana yardım gelsin biri.
Adamları kaldırın.
Heal'la beni heal'la. Beni heal'la.
Oğlum yardıma gel yardıma.
Beni heal'la. Beni heal'la. Bırak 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 onları.
Birbirlerini kaldırıyorlar.
Adamları heal'lama. Hayır bitti.
Oğlum. Kendi adamınızı kaldırsanız amına.